Nereye gidelim? Dışarıda boss var. Boss'a gidebiliriz.
Nere? Ha
Boss var. Boss'a gitmek için şuradan araba alırız gideriz.
tamam.
Diğer benzinlik neredeydi ya? Burada bir yerlerde bir benzinlik. Ha şurada.
Chapter 1 geliyor.
Yani bir Tilted geliyor, bir de Chapter 2 ayrı olarak gelecek. Chapter 2'de şey çok komik olacak. iPhone'la da tekrar arayı düzelttiler. Onun duyurusunu yaptılar.
Aha, onu duydum.
iPhone'lara gelecek diye. Şimdi iPhone'lardakiler şeydeler ya zaten Chapter 2 sezon 5'teler galiba. Ya sezon 5'teler ya 6'dalar. Adamlar güncellemeyi yapacaklar. Bir bakacaklar. Hala Chapter 2'deler.
<laughs>
Dersem şimdi boşa gidecek 50'lik.
Aha atlamıyor benim adım. X olmuyor.
Lastik var.
Ha, oldu tamam.
Malzemelerimi aldım. Başka yok. Geleyim size. Durumlar nasıl? İyi misiniz?
Bende biri var. Nerede bilmiyor.
Burada var biri.
Canım 80. Ama adam kaçıyor muhtemelen.
Ben birini aldım. Sarı bir şeydi, adamdı.
Direkt, direkt mi öldü?
Direkt öldü ama başka birisinin daha ayak sesi var burada. Kanca falan atıyor. Salak. Benim arabaya kanca attı, arabada kaldı diye adamı öldürdüm.
<laughs>
Birisi daha var burada. Ha yok, botmuş.
Aha vuramadım hiç.
Bunu da öldürdüm. Eldiven var burada istersen. Kalkanlar var. Birisi daha geldi sanki oraya ama. Ha yok, normal NPC'ymiş.
İyi dövdü beni.
Ben de aynı şekilde onu dövdüm ama.
Al bir tane üç.
Var var, burada bir sürü mini var.
Gel bunu yapalım.
Var, ben de onu yapacaktım, neyse. Eyvallah.
İstiyor mu botun bir şeyini?
Yok. Botun arabasını aldım. Seni alayım gideyim. Şunun bir sesini susturayım ya Allah rızası için. Kafa şişiriyor sadece.
Kurtul.
Pazen'e gidelim. Pazen tek başına takılıyor oralarda. Oğlum şunu bir daha sıkalamayayım da. Şöyle yapayım. Şunun yerine şunu alayım. Bundan da şunu değiştireyim. Bundan da şunu değiştireyim. Tamam.
Öylesine sıkıyorum, beni bekleme.
He, ben yıkmaya çalışıyoruz burayı diye şey yaptım.
Yok yok. Boş durmayayım dedim.
He, peki. O zaman gidelim Pazen'e. Birisi ateş mi etti? Ardımızdan birisi ateş etti bize ama. Ha burada.
Emin misin?
He.
Tabancayı alayım.
Al.
Ya da sen mi alacaksın? Bu ne ya?
Al tabancayı al ya. Deagle mıymış o da?
Evet.
Çatışma var burada.
Geliyoruz. Sen kendine mukayyet ol. Ne taraftalar? Karşıdalar. Aa, üstünden geçtim.
Crack.
Öldü. Birisi daha geldi. Hatta iki kişiler.
Biri öldü.
O da cracklendi.
Aldım.
Düştü.
Ha, arabada biri. Bekle.
Arabaya bindi. Dursun dursun, arabada dursun.
Bekle bekle. İyi o zaman.
Ama şey yapamaz.
Silaha oturdu.
Ateş edemeyiz. Efendim abiciğim, bir şey mi dedin bana? Evet yanımda var.
O değil demiyor bana.
O açık.
Ama
Dursun. Ne yapacağım ki kolayı?
doğru.
Ne yapacağım ki kolayı?
Ama
Yo içiyorum ben ya.
arkadaş poşetli kolalardan olacak.
He. Gerek yok ya. Koyarım ben sonra. Açacak yok babişim.
Yok. Orada
Bir kişi burada yüzüyor. Heh. Gitti o da.
Yok mu?
Kedinin kuyruğuyla yerleri siliyor şu an değil mi?
<laughs>
Evet, siz yukarıdasınız. Birisi geliyor yıldırımla. Buradan kaktüse vurup geleceğim ben. Arabanın canı azaldı diye.
İyi mi?
Efendim ölçüm?
Şey değil mi sen?
De.
Koltukta şey vardı ya, kremin lekesi.
Hı hı.
Bak.
Crack.
İyi güzel.
Biri van hatta. Şu alırım ben onu.
Hmm. Hmm. Güle güle kullan. Güle güle kullanalım. Geliyorum. Arabayı tamir ettim geliyorum. Nerede siz? Sen uçuyorsun.
Bir tane uçan daha adam var sana doğru. Ben de geliyorum.
Ovan işte.
Ben de geliyorum. Yıldırım bastı yine herif.
Ne tarafa gitti?
Sola gitti.
Ovan da.
Tamam, takip edelim hemen. Buralara bir yerlere doğru geldi. Senin canın da azmış. Şurada kal. Hah, önümüzdeki adam olabilir bak o.
Evet o.
Ne tarafa gidiyor?
Ben peşinden gidiyorum böyle.
Tamam. Ben de göreyim ne tarafa gittiğinizi. Arkaya gitti. Okey. Geliyorum uça uça.
Göremedim, buradaydı.
Ha, arkada tekrar uçtu, saklanmış.
Ha, burada yerde.
Aha, kovalıyorum. Buraya bir yere düştü ama.
Aa, burada burada.
Ha, orada binada tekrar uçtu. Sola gitmiş. Hadi bakalım.
Adamı nasıl kovalıyor resmen.
Burada bir yere geldi o.
Evlere girmiştir. En sağlam ev şu an.
Ben her halükarda şuraya bir gideyim. Şu tankeri patlatalım. O canı yokken buraya gelmeye çalışıyor olabilir. Aynen. Can alamasın. Çıkılmıyor, çıkılmıyor.
O adam gitti ya.
Vallahi bulamadık adamı. Ben şu Cerberus'la düello başlatayım da pompalısını alalım.
Neyse
Adaya gitti adaya.
Adam ayak sesi burada. Burada olabilir adam. Ha, gördüm bir tane adam. Gitti yine.
kes şunu.
Hoş geldiniz Mio. Bir adam daha var burada.
Burada
Beyaz yiyor. Binelim arabaya gidelim.
git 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 alırsın beni daha.
He, arkandan geliyorum. Gelemedim.
Bindim bindim.
Tamam. Arabaya bindi. Ben kaçırıyorum öbür adamdan, bir uzaklaştırıyorum bizi.
İndi.
Aha, ben de dönmeye çalışıyorum. Tekrar şey yaptı. Gitar bastı. Hoş geldiniz Yağmur. Ne yaptınız? Hello.
Burada adam var.
Aynen, bende de işaret niyeyse. Ona bir uçalım biz. Bekle, o gelecek zaten. İyi bizden de.
E beni ama ha.
Oy, çıkamadım yukarıya.
Yine aynı adam kesin.
Olabilir vallahi. Heh, atladım. Ali Gambit. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Araba var arkada. Arabayı hoplattım.
Patlıyoruz.
Arabayı kaçırıyorum. Şurada benzinlik var. Patlatmadılarsa. Solda adam var ama bulaşmayacağım ona. Canımız yok.
Peşimizden geliyor hala.
Gelsin.
Nerede kaldı o? Tamir mi ediyor kendini araba orada? Yok. Önümüzde var biri. Aha, Keko öldü.
Adamını kaldırıyor.
Kaldırsın. Ben arabayı tamir edeceğim önce şuradan. Şimdi geliyorum yanında. Seni hiç almaya gelmeyelim. Biz alamayız. Şurada arabayı sıkabiliriz. Önümüzde bir araba daha var. Eyüpçüğün abonelik için teşekkürler. Kesene bereket. Sağ olasın. Hop, tamir ettim yine arabayı. Ağlayıp bağırabilirler.
Onun ikisi de öyle bir vandı ki.
Önümüzde adam var.
Ben geliyorum işte.
Kalkanı falan varsa şurada kayaların arasında bas.
Yok, hiçbir şeyim yok.
İşte. Hah. Ağacın üstündeymiş adam. Alan geliyor.
Bekle bekle bekle, beni sattı.
Satmadım. Yavaş gidiyorum da adam şey yapıyor, ateş ediyor.
Çık.
Arkadan da alan geldiğinde. Şu hasarı aldım, göremedim.
Öldü.
Heh, iyi.
Öldü öldü. Gebe.
Alan çok vuruyor, gel. Gel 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 gel.
Git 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 git.
Seni bekliyorum hala ben. Önümüzde adam var yine. Birine vurdum galiba ama ne kadar vurdum, kaç vurdum bilmiyorum. Şurada plajda fıçılar vardı. Vurdum ona bir. İçeride adam var burada solda.
Dur.
Çatıdaymış.
Üstünde gördüm. Yere düşsün.
Uçtu gitti o.
Tamir et arabayı istiyorsun.
Arabanın canı iyi. Biz bize can vereceğiz buradan. Şunu da ben alayım.
Bir dakika dur.
Ben aldım, ben aldım.
Biraz yapsaydık keşke.
Giderken yapabiliyorsun ama.
Sana gelmiyor ki.
Şurada otobüsün arkasında yapalım o zaman. Solda adam var. Vurdum ona bir. Kaçtı. Bir tane daha burada adam var.
Otobüste adam var.
Evet. Ay, çık dışarı. Heh. Kaçtı o da.
Dur.
Tamam, yapabiliriz. Arabayı tamir ettim azıcık. Haydi gel gidelim. Yok, gitmeye gerek de yok. Sağda adam var.
Şurada adam var. O eve dalsana abi. Ha ben sürüyorum.
Sen sürüyorsun. Okey. Zaten arkamızdan da adam gelmiş. Arabada yok mu? Yok.
Yavşak ya.
Vuramadım onu sanırım. İçinden geçtik onların, güzel oldu. Beyaz yiyor hala birileri burada. Bastı o da.
Ha siktir.
Oy! Ölüyoruz. <laughs> Hadi.
Vallahi çok saçma. Sınırdayım ama. Ama devam edecek. Ölürüz abi. Öldük öldük, git beni sat. Arabaya bin git.
Tamam.
Araba niye öyle uçtu ya?
Bilmiyorum ki, buglanmış işte.
Şu adamlardan kurtulursam medkit var burada ama.
Met
Adamlar çok.
beyaz oda. Aha.
Yine vurdum birine.
Ama o medkit sana çok lazım.
Adam benim yanımda.
İndi.
İndi mi?
İndi indi.
Ha, inmiş.
Otobüse basıyor ciddi ciddi.
Evet.
Birini aldım.
Helal. O gitti.
Oo.
Çok vuruyor alan ya. Yanıma bindi. Birini daha aldık.
Atlıyor. Teke tek.
Aldık be.
Helal.
Evet. Başardık.
O son zıplayışı iyi yaptın, yeşil şeyi.
Evet.
Alandan.
Az daha alanı örüyordum. Ay. Güzeldi. İyiydi.
Aynen.